Merhaba arkadaşlar. Bugün 27 Ağustos 2023 Pazar. Kesikköprü Barajı'na geldik. Oğlumla beraber avlanacağız. İlk önce Köprüköy'e gitmiştik. Sular çok çekildiği için orada avlanmak istemedik. Şimdi buraya geldik. Kamp alanında bayağı çadır var. İnsanlar çok güzel bir şekilde kamp yapıyorlar. Balık tutuyorlar. Aileleriyle gelmiş herkes. Kıyıda yüzenler de vardı. 5-6 kişi. Buranın kıyısı kumsal. O yüzden girince sıkıntı olmuyor. Şimdilik bu şekilde avlanacağız. Bakalım hayırlısıyla kısmetimizde varsa birkaç tane balık alırız. Henüz balık yakalayamadık. Yakalayan da duymadık. İnsanlar hem piknik yapıyorlar hem çadır kurmuşlar. Hafta sonu gelinip gecede kalınabilecek bir yer. Su falan da var. Belediye su getirmiş musluklarla. Şu karşısı Ankara'ya su pompalanan tesis. Kesikköprü'den. Bakalım kısmetimize var mı bilemiyorum. Şansımıza Kesikköprü'den yine balık alamadım. Nedense ben buraya geldiğim zaman hiç balık tutamıyorum. Bu da Kesikköprü'deki hafta sonu evleri. Giriş yeri burası. Böyle ileri doğru devam ediyor. Alanı çok geniş, güzel. Fakat görünürde hiç kimse yok.
Arkadaşlar bugün şansımız yoktu. İnşallah başka sefer şansımız olur. İyi günler herkese.